Herkese merhaba, sağlıklı güzel bir hafta sonu dilerim. Şimdi altın ve gümüş analizi yapmak istiyorum bugün. Hem bir arkadaşımızın ricası vardı, haftaya başlamadan bir analiz yapabilir misin diye. Hem onun ricasını yerine getirmiş olalım, hem de iki bin on sekizde başlamış olan bir kanal hareketi var aslında. Bunu da Fibonacci kanal çalışmasıyla sizlere bir göstermek de istiyorum. Aslında uzun zaman önce ben unutmuştum bu hareketi. Şurada iki bin on sekizden sonra üç hatta dört defa destek olarak çalıştırdığı bir trend vardı. Fakat iki bin on dokuz yılı bitip de iki bin yirmi bire gelene kadar da bir daha bu trend desteğine uğramadığı için de açıkçası unutmuştuk bu hareketi. Ve genelde bu kadar uzun süreli e, temas olmayınca o trend çizgisi unutulduğu için çalışmaması beklenir. Fakat iki bin yirmi birde tekrar bir temas gördük. Arkasından da e, iki defa daha iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide de bu trendi çalıştırmaya devam etti. Dolayısıyla artık bunu tekrar bir gündeme almak gerekir. Hatta şu an geldiğimiz seviyeye baktığımızda da, haftalık kapanışa baktığımızda da tam bu kanal çalışmasının direncinde e, takılı kaldık, üstüne atamadık. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda da gene bu e, kanal hareketlerini takip etmek faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta içinde burada bin dokuz yüz altmış beş çok önemli olacak. bin dokuz yüz altmış beş üstünde de aslında bin dokuz yüz yetmiş beş var. Bu trend çizgisinin kırıldığını söyleyebilmemiz için yukarıda bin dokuz yüz yetmiş beş üstünde, e, kapanışlar görmemiz lazım. Aksi takdirde bunlar ihlal olarak kalır. Şu aradaki hareketler, e, ve tekrar geri dönme ihtimali, e, gündemde olur. bin dokuz yüz yetmiş beş dolayısıyla önümüzdeki hafta için kritik seviye olacak. bin dokuz yüz yetmiş beş üstünde haftalık kapanış görmemiz lazım. Yani önümüzdeki hafta Cuma kapanışının bin dokuz yüz yetmiş beş üstünde olması, e, bu trend çizgimizin kırıldığını ve yukarıda tekrar iki bin yetmiş iki bin yetmiş beşlere doğru bir hareketin başlayabileceğini söyleyebileceğiz. Bu trend bölgesi kırılmadığı sürece gene aşağıda bin sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz yetmiş yedi aralığında şu destek bölgemize doğru geri çekilmeler normal karşılanır ve bu yatay hareketin devamını bize gösterir. Ancak aşağıda tekrarlıyoruz bin sekiz yüz kırk dokuz kırılmadığı sürece. Tabi burada stop seviyesi olarak bin sekiz yüz yetmiş yediyi mi kullanırsınız? Yoksa bin sekiz yüz kırk dokuzun kırılımına kadar bekler misiniz? Bu sizin risk algınıza, e, kalmış bir hareket olur. E, ancak buradaki bu iki bölge stop olarak kullanılabilir. Aynı zamanda şu aşağıdaki, şuraya tekrar bir sıfırlayacağım.
Bakın iki bin on sekizden günümüze gelen şu trend çizgimiz de gene bin sekiz yüz yirmilerden geçiyor. Yani bu trend çizgisini de esas alabilirsiniz stop olarak kendinize. Ancak tabii o zaman da şu mesafe çok uzak oluyor. Aslında bakın bu bin, e, bin yedi yüz seksen altı stopla alım yapılabilir dediğimiz seviyede e, ne kadar sağlıklı, doğru bir yerden yakalamışız. E, bu grafikte aslında bunu da tekrar bir gösteriyor bize. Neyse şimdi e, tabii o geçmiş zaman, biz bugüne dönelim. Şöyle dört saatliklerden bir grafikleri tekrar inceleyelim. Şunları sıfırladığımızda bakın şu aralık aslında bizim için çok önemli bir bölge. Şu yükselişte çıkılan maksimum seviyemiz bin dokuz yüz yetmiş beş, aşağıda ise destek olarak takip edeceğimiz bin dokuz yüz otuz beş. Şu aralık kırılmadığı sürece yukarı veya aşağı yönlü herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Dolayısıyla şuradaki yatay hareketin bittiğini söyleyebilmemiz için bu grafik bize yukarıda bin dokuz yüz yetmiş beşin kırılması gerektiğini söylüyor. Aksi takdirde tekrar aşağıda bin sekiz yüz doksan beş hatta bin sekiz yüz yetmiş yedilere kadar satışlarında normal karşılanması gerektiğini görüyoruz. Dolayısıyla altında yüksel-, yatay hareket bitti, yükselişler başladı demek için bu hafta kritik olacak. Şimdi buradan bir ons gümüşe geçelim. Ons gümüşte takip ettiğimiz yatay bölgedeki destek alanımız yirmi dört yetmiş yirmi dört kırk yedi aralığından geçmekteydi. Yukarıda da direnç olarak takip ettiğimiz yirmi beş kırk üç yirmi beş otuz aralığı vardı. Geçtiğimiz hafta bu direnç bölgesini kırıp destek olarak da cuma günü çalıştırdık. Fakat burada da bizim gri alanımız yirmi beş seksen dört yirmi beş otuz iki aralığından geçiyor. Bu alan yukarı geçilmediği sürece yükselişin başladığını, yirmi beş otuz ikide aşağı kırılmadığı sürece yatay bandın devam ettiğini söyleyemiyoruz. Gri bir alandayız, puslu bir alan, ne yöne kıracağını, e, bekleyip görmemiz gerekiyor. Fakat şu önemli tabii, bakın bu iki üç defa burada direnç olarak çalışmış bir bölge. Arkasından kırılım sonrasında iki defa destek olarak çalışıyor. Hatta şununla üç defa. Daha sonra bu bölgeyi kırdıktan sonra da dönüp iki defa da burayı gene direnç olarak çalıştırıyor. Dolayısıyla destek direnç olarak gayet muntazam çalışan bir bölge burası. Dolayısıyla son, e, cuma günkü hareketlerle de bir kere daha burayı destek olarak çalıştırdığını görüyoruz. E, dolayısıyla burası aslında alım için gayet uygun bir bölge. Ancak yirmi beş yirmi dokuz altına mutlaka stop koymak şartıyla. Aksi takdirde yirmi beş yirmi dokuz altında kapanışlar, e, tekrar aşağıda yirmi dört altmış dokuz yirmi dört kırk yedi aralığına kadar düşüşleri tetikleyebilir. Evet, dolayısıyla önümüzdeki hafta yirmi beş otuzun üstünde kalıp yukarıda yirmi beş seksen dördü geçiyor muyuz? Bunu takip edeceğiz. Şu an için aslında gümüş yavaş yavaş yükselişinin başladığını bize geçtiğimiz cuma sinyalini verdi. Fakat tabii yukarıda yirmi beş seksen dört direnci geçilmediği sürece de çok da net güvenemiyoruz bu harekete. Dolayısıyla stoplarımızı çok iyi ayarlamamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, buradan bir altın gümüş rasyosuna geçelim. Şimdi cuma günü altın gümüş rasyosunda yetmiş altı yetmiş dört önemli olacak demiştik. yetmiş altı yetmiş dördün kırılmasıyla altın gümüş rasyosunda yükselen dipler, yükselen tepeler görüyoruz. Dolayısıyla aslında altın gümüş rasyosu da bize daha henüz e, altın ve gümüşteki o yatay hareketin bitmediğini, son yükselişlerin geri alınabileceğini gösteriyor. E, o yüzden bu altın gümüş rasyosunu da takip etmeye devam edeceğiz. Artık yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgemiz yetmiş altı doksan dokuz, aşağıdaki destek bölgemiz ise bir önceki dip olan yetmiş altı on dört. yetmiş altı on dördün kırılımı tekrar şu aralığı gündeme getirecek. yetmiş beş seksen beş kırılıyor mu? Bunu sorgulayacağız. E, bu kırılım gelmediği sürece de altın ve gümüşteki yatay hareketin devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ancak tabii biz gene buradaki bu destek direnç bölgelerimizi takip ederek mümkün olduğunca yakın stoplar, az risklerle yükselişi takip etmeye devam edeceğiz diyelim. Buradan da hemen hızlıca bir gramlara geçelim. Gram altına bakacak olursak şuradaki şu direnç bölgemizi çok güzel destek olarak çalıştırıyoruz şu an. dokuz yüz yirmi sekiz, aşağıda dokuz yüz yirmi bir bölgemiz var. Bu bölgenin altına inilmediği sürece gram altında yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz ve ilk direnç bölgemiz dokuz yüz kırk yedi dokuz yüz kırk ikiden geçmekte. Bu şu düşüş sürecindeki ara bir direnç bölgemizdir. Ana hedefimiz, ana direncimiz dokuz yüz altmış iki dokuz yüz elli yedi aralığında. Gram altındaki şu yatay bandın kırılımı e, gayet güzel bir görüntü aslında. Tekrar bu yataya dönmediğimiz sürece yukarıdaki e, direnç bölgelerimizi takip etmeye devam edeceğiz. Gram gümüşe geçersek, gram gümüşte aşağıda on bir yetmiş yedi kırılmadığı sürece yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şuradaki yatay hareketimizin üstüne attık. E, fakat daha henüz güçlü bir alım göremiyoruz gramda, gram gümüşte. Fakat bizim için önemli takip edeceğimiz destek bölgeleri on bir elli bir, on bir kırk yedi. Bunun da altında şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekizi geçen on bir otuz altı on bir yirmi dört aralığı var. on bir yirmi dört altına inmediğimiz sürece yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada da bir ufak bir çanak formasyonu oluşuyor gibi. Tabii yukarıda on iki altmış altı geçilmediği sürece tekrar aşağıda on bir yirmi dörtlere kadar düşüş riski mevcut. Bunu da unutmayalım. Evet, altın ve gümüş için de hafta sonu şimdilik bu kadar diyelim. Pazartesi günü tekrar analizlerle devam edeceğiz. Haftaya başlamadan önemli destek direnç bölgelerimizi de paylaşmış olduk. Evet, pazartesi tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.